Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel'in tatlı kızı Mavi geçtiğimiz senelerde kanser tedavisi görmüş ve iyileştiğini duyurarak hepimizi çok mutlu etmişti. Şimdilerde ailesiyle mutlu zaman geçiren Gamze Erçel, kızı Mavi'nin küçük bir operasyon geçirdiğini duyurdu. Rutin kontroller için hastaneye giden Mavi'nin bir operasyon geçirdiğini ve şu an çok iyi olduğunu söyleyen Gamze Erçel, takipçilerinin güzel dilekleri için teşekkür etmeyi de ihmal etmedi. Biz de tatlı Mavi'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Magazin dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden Serenay Sarıkaya ve Mert Demir ilişkisi başladığı günden beri gündemden bir türlü düşmüyor. Son olarak Mert Demir'in imaj değişikliğine gitmesi Sarıkaya ile ayrıldıklarına yorulmuştu. Gözlerden uzak aşklarını yaşamayı sürdüren ikiliden yeni bir kare geldi. Aşıklar bu kez havalimanında görüntülendi. Serenay Sarıkaya ile Mert Demir Londra'dan dönüşte bir yolcu tarafından öpüşürken kameralara yansıdı. Aşk hala ateşli bir şekilde devam ediyor demek ki. Uzun süredir Hakan Sabancı ile yaşadığı aşkla gündeme gelen oyuncu Hande Erçel ilk kez kendi yazdığı hikayeden uyarlanan Dünya Bir Dilek filmi için imaj değişikliğine gitti. Uzun saçlarıyla çok beğenilen Hande Erçel kameralar karşısına hiç beklemediğimiz bir şekilde çıktı. Kısa saçlarıyla dikkat çeken Erçel'in giden uzun saçlarına tam üzülüyorduk ki çok şükür peruk olduğu ortaya çıktı. Hande Erçel bu kez İki Dünya Bir Dilek adlı filmde Bilge karakteriyle sevenlerinin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Yeşilçam'ın efsane oyuncularından Adile Naşit'in hayat hikayesini anlatan Adile filminin hazırlıkları sürerken heyecanlandıran detaylar da gündeme geldi. Mayıs ayında sete çıkması planlanan filmde Adile Naşit'i iki bin yirmi ikide Berlin Film Festivali'nde en iyi başrol performansında Gümüş Ayı ödülü kazanan Meltem Kaptan canlandıracak. Oyuncu seçimi konusunda çok titiz davranıldığı ve bazı oyuncuların değiştirildiği konuşulan filmden ilk bilgilere göre usta tiyatrocu Gazanfer Özcan'ı torunu Tarık Ündüz canlandıracak. Müjde Arı ise Seda Bakan oynayacak. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.